Evet. Evet. Nasip olursa santralımızın son kaynağını yapıyoruz. Pazartesi günü itibariyle efendim devreye alınıyor. Lakin Ocak ayı içerisinde yapacağımız anlaşmayla beraber elektrik satışına başlıyoruz. Türkiye'de bu santral ilk santral. Hemen şu güney cephemize bunun bitimiyle beraber hem GES'i koyuyoruz hem RES'i koyuyoruz. Komplike bir santral ilk defa oluyor. Zannediyorum Ocak ayında kabule geliyorlar ve elektrik satışımızı başlatıyoruz.
Evet.
Şimdi Amasya'mızda kaç hane var biliyor musunuz?
40 bin herhalde.
46 bin hane var Amasya'mızda. Bizim bu cihazımız kaç bin haneye cevap veriyor? Sizce?
En az iki katıdır başkanım.
Yani Amasya'mızın 3'te 1'inden fazlasının elektriğini karşılıyor. Doğru mu söylüyorum?
Evet başkanım. 15 bin hanenin yaklaşık elektrik.
Evet. En düşük 15 bin hane, 15 ile 20 bin hane arasında elektriği karşılamış oluyoruz. Bir ilki yapmak, Türkiye'de bir ilki yapmak Amasyalılara, Amasya, beraber çalıştığımız arkadaşlara mal oldu. Tüm emeğe geçen arkadaşlara efendim ben teşekkür ediyorum. Allah nazardan korusun diyorum. Buraya bir büyük bir nazarlık alalım.
Tamam başkanım. Tamam başkanım.
Efendim.
Başkanım içme suyu hattını da değiştirdik. 14
Evet, bu arada biliyorsunuz direkt geliyoruz. Şu gördüğünüz
Şu solda.
boruyla direkt giriyoruz. Kendi debisiyle geliyoruz. Efendim aşağı yukarı 11 kilometrelik hattı 3,5 kilometreye mi?
3.2 başkanım.
3.2, 3,5 kilometreye düşürdük.
Kayıpları aza indirgedik.
Su kaçaklarını önledik. Zaten eski borulardan işte kimi deprem veya toprak kayması veya işte üzerinden geçen sarsıntılarla ciddi manada bir su kaçağımız vardı. O kaçağı da önlemiş oluyoruz. Hem <clears throat> en modern <clears throat> borularla suyu getirmiş durumdayız. Evet, diyoruz ki biz söylediğimizi yaparız, söz verdikse mutlak surette yerine gelecektir. Efendim, Mevlam neylerse güzel eyler diyoruz. Niyet hayır, akibet hayır diyoruz. Efendim, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Dedikten sonra hepinizin adına efendim son kaynağı efendim ben yapıyorum inşallah. Yeter mi? Başka ister misiniz? Ben de tam usta bir kaynakçı gibiyim değil mi? Kim dedi onu? Evet. Hayırlı mübarek olsun. Bak gördünüz mü, ben mühendis benim hünerimi görmüş. Diyor ki sen kaynakçıda mı çalışıyorsun? Evet.
Efendim bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Yani hidroelektrik santrali önümüzdeki günlerde hizmete girdiğinde bunun şehrimize, Amasyalı vatandaşlara yansıması önümüzdeki günlerde nasıl olacak? Ne değişecek şehrimizde?
Sence?
Ben biliyorum bunları daha önce de haberlerde dile getirdik, konuştuk ama bir üstünden geçmekte fayda var olduğunu.
Bir, kaliteli ve temiz su içecekler.
Evet.
İki, belediyemize ciddi manada para girecek. Efendim. Üç, önümüzdeki sürprizi de suyu akıttıktan sonra efendim sürprizi Amasyalılar beklesin. Hepsini birden söylemiyorum. Şimdi ne yapacağız? Yukarıdaki 5 tane gözemiz var. Gözelerimizin ihalesini yapacağız. Efendim. Çünkü aşağı yukarı 30 yıldır zannediyorum hiç gözelere el sürülmemiş.
Tam 30.
Kendi gözelerimizin efendim temizliğini yapacağız. Orada bir organizasyon yapacağız. Gözelerimizi de organize ettikten sonra hem Amasya'mıza daha bol su gelecek. Efendim hem temiz su içecekler hem de sürpriz olabilir. Onu da sonra söyleriz.
Teşekkürler efendim.
Başka sorusu olan var mı?
Başkanım %100 milli ve yerli santral.
Evet, bir de şunu söyleyelim arkadaşlar. Biz burayı inşasına başladığımız zaman projemizin içerisinde efendim 4 tane şeyimiz vardı, ünitemiz vardı. 4 üniteden İşte diyelim 1.7 kilowatt su enerji üretecek durumdayken Türkiye'de ilk defa yerli bir üniteyle karşılaştık. O ünitenin fabrikası sahibi de kardeşimiz, tek üniteyle çalıştırıyoruz ve %50'ye yakın daha elektrik üretiminde başarı sağlıyoruz.
Evet, 2,5 megawatt.
Hepsi yerli ve milli.
Ne kadar miktarda bir enerji üretimi burada söz konusu?
2.7 civarında.
2.7 civarında. GES'le beraber.
Evet.
Var mı arkadaşlar sorunuz?
Cenk Bey'in de söyleyecekleri vardır.
Başkanım, ben her şeyden önce teknik özelliklerden önce
Binanın teknik özelliklerine ilişkin, yapının teknik özelliklerine ilişkin.
Binayı Ali Bey söyler, bu cihazlarla alakalı.
ben Mehmet Başkan için şunu her zaman söylüyorum. Bir şehrin belediye başkanı o şehrin kültür elçisidir. Burada en önemli bence misyon eğitim misyonu. Bu tesiste bu bölgenin tüm çocukları bu ufku yaşayacak. Hidrolik kaynaktan, güneşten, rüzgardan elektriğin nasıl üretildiğini bu tesisi inceleyerek görme fırsatı edinecek. Bu anlamda yenilenebilir kaynakların elektriğe dönüşmesi projesi belediyeye toplumsal olarak da hepimiz açısından müteşekkir olunacak bir konu. Teknik olarak şunu ifade etmek isterim. Burada içme suyundan elektrik ürettiğimiz zaman içme suyunun kalitesi de artıyor. Oksijen zenginliği arttığı için. Yaklaşık 30 senedir buradaki hattın korozyondan dolayı aşırı boruları deforme olmuştu. Bu da ortadan kalktı. Böylece kayıp kaçağı aza indirgemiş ve enerjisi en yüksek miktarda üretilmiş bir tesis Amasya'ya hediye olacak. Ben bundan dolayı teşekkür ediyorum belediyemize.
Binanın üzerinde
Ali Başkan'a da çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı.
arsamız kaç?
Mevcut arsamızı önce üçüncü şahıslardan satın alma yöntemiyle bu arsayı gerçekleştirdik, bu inşaatımızı gerçekleştirdik. Binamızın oturma alanı yaklaşık 600 metrekare üzerine oturmaktadır. Gelecekteki öngörülebilir arızalarda düşünülerek üst kısmında bir tane kamyonun girebileceği ve buradaki ağır aletleri de alabileceği şekilde bir tane de vinç dizayn edilmiştir. İçeride elektrik otomasyonlarının takip edildiği bir SCADA sistem odamızı da göreceksiniz. Bunun yanında sosyal alanlarımız da var. Yan tarafta geceleyin bekleyecek, çayını kahvesini içecek, buraya gelen arkadaşların oturup kalkabileceği mutfağı, banyosu, su deposu olan alanlardan oluşuyor. Mevcut bu binanın altında bir tane de suyun enerjisini sıfırladığımız, şu anda yeryüzünde görünmeyen aşağıda bir tane de su depomuz var. Enerjiyi orada sıfırlayarak şehre suyu veriyoruz. Binanın etrafının peyzajını şu an için gerçekleştirmedik. Çünkü GES'le de alakalı, HES ve GES'le de alakalı, RES'le de alakalı bir düşüncemiz var.
İnşaatımız var. RES BGS'de.
Sayın Başkanımın açıkladığı gibi. Bunları da tamamladıktan sonra etrafında bir peyzaj alanıyla süsleyip Yaşanılabilir bir alan olacak. Buranın adına başkanım şey diyor, Ufuk Parkı diyor buranın adına. Buraya zaman zaman üniversiteli öğrenciler, liseli öğrenciler de gelerek çocuklarımız biliyorsunuz evlerde sadece düğmeye basarak elektriği açıyorlar, kapanıyorlar ama onun arkasındaki bu kadar ağır bir çalışmanın ne olduğunu bilmiyorlar. Başkanım çocuklarımızın ufkunu da açabilmek adına buraya bir ufuk parkı da dizayn edecek. Onu açıklamadı.
Evet.
Orada ben açıklamış oldum.
Evet, Mühendis Bey, bu işlerden anlayanlardan birisi de bizim meclis üyemiz.
Bir de şunu da
Evet. Bir ilin veya bir ülkenin imkanlarını paraya dönüştürmek için ilk gerekli şey ufuktur. Ufuk olmadığı müddetçe bir bireylerde, yöneticilerimizde ufuk yoksa bizim mevcut ekonomik değerimiz katlanmaz. Türkiye'de çok az belediye elektrik enerjisi üretme imkanına sahipken bunu yapmıyorlar. Sayın Başkanımız bu konuda gelir gelmez hemen bir adım attı. Çok doğru bir yatırım. Yani 12'den vurulmuş bir yatırım elektrik enerjisi. Türkiye'de bu yıllar önce Karadeniz'de parsellenip satıldı bu elektrik enerjisi ruhsatları. Ama belediyemizin şöyle bir avantajı var. Belediyeye kanunen bu imkan sunuldu. Başkanım bunu değerlendirdi. Kendisini tebrik ediyorum. Amasya Belediyesi'ne ilave para getirecek bu hizmet. Bu hizmet, bu para daha sonra işte Amasya'mıza hizmet olarak dönecek. Buradan dönen çark Amasya'daki sokağın temizlenmesine, yolun yapılmasına, park bahçenin yapılmasına vesile olacak. Bunun için kutluyorum ve teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Türkiye'de en kısa zamanda biten tesis bir de. Türkiye'de en kısa zamanda biten tesis.
Evet.
Bu işin bir de mevzuat tarafı var, kamu kurum kurulu.
Arkadaşlardan söz almak isteyen var mı? Cahit abi, Hasan abi, Yaşar abi.
Ben varım başkanım. Ben bu Amasya Belediyesi Bozköy Mahallesi temsilcisi olarak 15 yıldır biz bu suyu bekliyorduk. Allah nasip ederse bu su sana nasip olacak. Ne zaman biz bu suya kavuşuruz?
Suyu içiyoruz şimdi. Evet, suyu içiyoruz. Su akacak şimdi. Pazartesi akacak inşallah.
İnşallah.
Evet. Kazım hocam. Sizin de görüşünüzü alalım. Hocam. Evet, hocamın da görüşünü alalım.
Hocam buyurun.
Hocamın da görüşünü alalım.
Öncelikle başkanım hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Amasya'mıza sizin başarınız olarak gösteriyor.
Vallahi biz belediye olarak, belediye meclis üyesi olarak her ne kadar muhalif partiden de olmuş olsak da Sayın Başkanımızın yaptıklarını övüyor, teşekkür ediyor. Amasya'mıza yarar olacağını düşünüyoruz. Yapamadıklarını da zaman zaman söylüyoruz tabii. <laughs> Bazen bize kızıyor falan ama yani sonuçta bizim aramızda yine hoş bir diyalog var. Kendisine teşekkür ediyoruz. Amasya halkı adına Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi olarak tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Efendim son olarak var mı söylemek istediğiniz bir şey? Amasyalılara, Amasya halkına.
Bir türkü söyleyeyim istersen. Evet.
Başkanım, şu odalarımızdaki skalayı da elektrik
Gelin şeyi de görelim diye.
jeneratörden çıkan 6300 volt elektrik bu tarafa alıyor.
Evet, tabii. Burası televizyonun
Oraya girdim.
şeyin başında hemen tersi. Buranın bir farklı jeneratör
Evet. Amasya Belediyesi olarak Sayın Belediye Başkanımız bu projeyi bize sunduğu zaman yatırımın çok karlı bir iş olduğunu düşünerek hem Amasya'mıza temiz su hem de Amasya Belediye'mize katkı sağlayacağı için biz bu projeyi hemen yapılması gerektiğini, kısa sürede bitirilmesi gerektiğini söyledik.
Başarılı.
Bu proje bitti. Amasya Belediye'mize maliyetini 3 senede amorti edecektir. Diğer paralar da bize kalacaktır. Bunun için de Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir yatırım. Bu yatırımların devam etmesini istiyoruz.
Evet, burada emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Biz, evet, evet. 2 senede amorti edecek.
Evet.
Yani
Burada bu kardeşimizin de ciddi manada burada emeği geçti.
emeği geçenlere herkese teşekkür ediyoruz.
Biz işimizi yaptık başkanım.
Evet.
Söz hakkı verdiğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
İşte az önce Cenk Bey'in bahsettiği gibi şu anda en kısa sürede bitirilmiş bir proje.
Şantiyenin sorumlusu.
Çok kısa zamanda ekonomiye kazandırılacak şey yapacak.
Evet.
Mesela biz Malatya'da bunun çok daha büyüğünü yaptık. Bunun kadar enerji üretmiyor. Daha şeyi. Ama şu anda gördüğünüz gibi tesisimizin son rötuşları kaldı artık. Sadece boya badana işlerinden sonra pazartesi testlerimiz başlıyor başkanımın dediği gibi. Zaten enerjiyi görebilirsiniz. Enerjimizin şeyi burada kısalttığımız zaman yani şeyde görünüyor panoda pik şeyimiz. Suyumuz şey yaptığı zaman o daha canlı bir şekilde, yani bir 10 gün 15 gün sonra geldiğinizde çok daha farklı üretim halinde bizi görebilirsiniz. Şu anda diyeceklerim bu kadar. Başkanıma teşekkür ediyorum. Amasya'ya böyle bir şey kazandırdığı için. Ben kendim Bafralıyım ama Amasya'da oturuyorum. Kızım burada okuduğu için.
Bir nevi ben de Amasyalı olduğum için seviniyorum. Böyle bir işte de bizim emeğimiz geçtiği için daha çok seviniyoruz tabii.
Güzel bir yatırım.
Evet. Gelin bakalım.
Belediyemize 2,5 milyon aylık en düşük şartlarda para geliyor.
Evet. Evet, belediye.
Peki hamsi yediniz mi? Bugün ne yapıyoruz? Buraya gelen buradaki misafirlerimize ayrıca ne yapıyoruz?
Hamsi. Hamsi.
Hamsi.
Karda hamsi.
Hamsi ikram ediyoruz.
Evet.
Gelin bakalım. Şey.
Buyurun.
Evet. Benim şapkam değil. Evet. Evet. Ye bakalım şöyle. Hoş geldiniz.
Başkanım hayırlı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Evet. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Evet. Veysel orada esmer ekmek gördüm.
Başkanım saygılar. Nasılsınız?
Eyvallah.
Esmer ekmek var.
Orada esmer ekmek vardı.
Başkanım masamız hazır isterseniz.
Yok, biz şey olsun, şekil olsun. Hamsi var herhalde. Hamsi.
Hamsi var.
Gazetecilerle biz hamsi bakacağız.
Şöyle az bir fotoğraf alalım müsaade oldu.
Başkanım. Evet.
Başkanım bir tane de buradayız.
Neden hamsi? Çünkü faydalı. İşimiz su burada zaten. Bunları bizim şeyde yakaladık. Bizim tesislere geliyorlardı.
Ekip göndermiştiniz ya başkanım.
He, önünü kestik bunların. Evet. Olmuş mudur bu?
Az daha var başkanım. 2 dakikası daha var. Gel abi gel gel. Çekin başkanım.
Evet, gelin bakayım. Gelin şöyle. Gazeteciler.
Başkanıma servis yapalım.
Yok yok, buraya koy sen, aç bunu.
Oraya mı koyayım başkanım?
Evet.
Tamam. Baharatları da alayım.
Gelin bakayım. Gelin. Gazeteciler, size yaptım oğlum bunu.
Haydi biz sizin fotoğrafınızı çekeceğiz.
Biriniz çeksin, devam etsin, geri yanı gelsin.
Geçin bakalım.
Bir iki kişi devam etsin. Evet. Tabii meclis üyesi arkadaşlar, herkes birer tane alacak yani.
Gazeteciler alsın da.
Gazeteciler yesin.
Onlar sizi çeksin diyor alırken.
Almayacaksa biz yer.
<laughs>
Geçen gün başkanım, geçen gün
Al al.
Servis yapın isteyelim.
doktora gittim. Sen hamsiden başka bir şey yemedin.
Ha. Ekmek arası şöyle çeksinler mi? Hadi şöyle koy üstüne.
Bir kere daha.
Çevir bakayım ha. Ha. Getir bakayım arasına koy şöyle.
Gel.
Kılçığa gerek yok.
Gelin gelin gelin.
Olur.
Dursun dursun, öyle dursun. Herkes alır ya. Birer tane alsın, boş ver. Savaş abi.
Oh be.
Ya.
Sardalya gene kılçığını al Savaş abi.
Sardalya mı? Ha.
Ya kılçık yenmedi.
Kılçığını alacakmışız bu sardalyaymış. Boğazımızda kalmasın.
Şu an omegası en yüksek. Al başkanım.
Gelin. Beyler siz aldınız mı? Gelseniz. Gelseniz ya.
Hamsi mi bu? Sardalya. Hamsi içeride var başkanım, içeride.
Şu açıya geçerseniz oradan fotoğraf da alırım.
Hani evet.
Evet, şu açıya geçerseniz.
Ha iyi. Tamam.
Şu açıdan al abi, buradan al.
Ha.
Bunu başkanım.
Bunu ben yaptım. Bu yanlış.
Baba o tarafa geç abi.
Ha.
O taraftan al. Abi ne yapıyorsun abi?
Başkanım siz oturmuyorsunuz diye kimse oturmuyor. İsterseniz <laughs> masaları alalım.
Ne bileyim ben oturacağım etmiyorum. Al.
Buyurun hep beraber.
Yok, sardalya.
Güzel balıktı. Kılçıklı da yani kılçıksız da sayılır gene.
Yok yok, yalnız. Yok. Tansiyonumuz çıkmasın.
Bu kadar lezzet nasıl olur bir balıkta? Bir daha bak. Bu kadar lezzet yan yana nasıl gelir?
Bu havada lezzet olur.
Başkanım buyurun masaya.
Gel. Ayakta kalan şey Onur.
Daha burada yer var bak.
Sofralarımıza bereket. Ya Rabbel Alemin, bu güzel tesisin inşallah açılıp Amasya'mıza, memleketimize hayırlar getirmesini nasip eyle. Burada çalışan arkadaşlarımıza güç, kuvvetler, onları her türlü kazadan, beladan, kötülüklerden koru ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, burada bulunan belediyemizin önce başkanımıza başta, diğer tarafta idarecilere, meclis üyelerimize ve buradaki bulunan tüm kardeşlerimize sağlıklar, sıhhatler, afiyetler nasip eyle. Onlara da çalışma gücü ver. Onları da kazadan, beladan, afetlerden, musibetlerden sen koru ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, Allahu Teala'nın rızayı şerifi için, cümle şehitlerimizin ruhu için ve cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Anlar o işte. Şeyler geliyor diyor. Efendim işte Karadenizliler geliyor diyor. Ateşin başına hemen şöyle başlıyorlar. Efendim. Bizimkiler geliyormuş şöyle diyor. Türkler geliyor diyor. Ben sordum sen nerelisin, sen nerelisin? Tespiti buradan yaptım.
Başkanım, Muammer abi ikinci plandaydı. Şöyle duruyordu.
Böyle mi döndü? Evet. Tamam, o Özbek Türk işte.
Ben alırsam buradan alıyorum. Burada sorun yok.
Yok ya.
Evet başkanım.
Hadi gelin şurada bir resim.
Çekiyorum efendim.